Sesin işler gibi bir şûh kanat gamlarıma. Seni dinlerken olur kalbim uçan kuşlara eş. Gün batarken sanırım gölgeni bir başka güneş. Sarışınlık getirir gözlerin akşamlarıma. Doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş güneşi. Bir kuş okşar gibi sen saçlarımı okşarken. Koklarım ellerini gülleri koklar gibi ben. Avucundan alırım kış günü bir yaz ateşi. Gönlüme avdet eder her unutulmuş nisan. Ne zaman gençliğini yolda hırâman görsem, eskiden pembe dudaklarda dağılmış bûsem. Toplanır leblerime bir gece dalgın dursan, seni zambak gibi gördükçe açık pencerede, gül açar bahtımın evvelki hazanlık kokusu. Genç eder ufkumu hülyaların genç kokusu. Sorarım ak saçımın örttüğü yıllar nerede? Çehremi varsın o solgun seneler soldursun. Yeni yıldız gibi doğdukça güzel her akşam, gençliğin böyle benimken kocamam, hiç kocamam. Ruhum, ölsem bile ben, sen yaşayan ruhumsun.